Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte One Block çekeceğim. Part 2'yi aslında çektim de video gelmedi. O yüzden böyle kaldı. En son mob farmı yapacaktım. Şimdi devam edeceğim arkadaşlar mob farmını. O yüzden eşyalarımı alıp hemen odun toplamaya devam edeceğim. Hem bir de burada da ağaç büyümüş zaten. Bunu da toplayalım. Tamam, çok iyi. Şu anlık çok iyi gidiyoruz. Şu anlık mükemmel. İyi iyi. Bu şeyler büyümüş sanırım. Bu büyümüş. Yok, büyümemiş. Ah, boşa gitti. Neyse, boş ver. Şimdilik şu mob farm, şu mob şeyini yapmayı zaten çok istiyorum. Hemen hızlıca yapmak istiyorum ya. XP falan toplarım. Bu yanları da daha yapmak gerekli mi yani? Bilmiyorum ki. Ama yine de yapacağız işte. Tamam, şunu da şöyle kıralım. Tamam. Şimdi şunları sandığa koyalım. Aa, dur, şey çıkmış. Fidan çıkmış. Ekeyim buraya. Odun yapayım. Tamam. Bence buraya mob spawnlanır ya. Mob spawnlanır buraya. Şimdi balta yapayım en iyisi. Evet, tamam. Bayağı bir odunumuz var ama yani. Tamam, şu ağacı da toplayalım. Birazcık daha alan yapıp farma yer açacağım. Ya bence en iyisi ben farma başlayayım. Moblar zaten burada en iyisi spawnlanır bence. O yüzden ben blok yapacağım. Tamam. Bayağı bloğumuz var. Buradan başlayayım en iyisi. Şöyle.
Bu kadar büyüklükte yeter İnşallah. Bu kadar yeter. Bir de çitler falan da lazım. Hayvanları almak kolay. Bir sürü şey çıktı zaten. Böyle al, böyle. Tam böyle devam edelim. Tamam, güzel. Şu anlık iyi gidiyoruz. Birazcık daha açalım ya. Şu anlık şöyle koyalım ya. Çok yere koyuyorum ya blokları. Tamam, bunları da topladım. Tamam. Allah Allah. Tamam, bence tam böyle daha yapalım. Tamam, yeterli. Böyle yapacağım. İşte böyle. Mob geçemiyor buradan değil mi? Mob geçemiyor. Önce geçemiyor, evet. Ama inek falan şey yaparken biraz şey, yani şu yanlara da koyamıyor, yoksa bu şeyler akılsız yani. Hayvanlar hep direkt düşüyorlar zaten. Odunum kalmadı ya, bitti, of. Hemen toplayalım. Tamam, tamam. Tamam, sen de çekil inek.
Tam kıralım şunları da. Bence biz şu fidanları daha da çok büyütmeliyiz ha. En iyisi ben şimdi şu odunları kırdıktan sonra tamam. Şöyle koyayım birazcık daha. Şey yapayım. Bende fidan vardı diye biliyorum. Evet. Varmış zaten. De bu var. Tamam, yeterli. Bu kadar yeterli. Tamam. Şunları craftlayalım. Slab. Tamam. Böyle böyle tamam. Sıkıntı yok. Böyle koyalım. Yanlış koydum. Tamam. Şela yeter blok ya. Ay Allah'ım sen bana sabır ver ya Rabbim. Hep yanlış tarafa koyuyorum. Bu ne ya? Hep yanlış tarafa. Tamam. Burayı tamamladık. Çok iyi. Tamam. Burayı da tamamladık. Çok iyi. Şimdi bizim hayvanları buraya çekmemiz gerek. Bende havuç var. Havuçta şey var. Tamam. Havuç alayım. Bir de şey alayım. Tamam. Tohum alayım. İlk önce bir şeyler gelsin. Şeyi kırayım. Tamam. Gelin bakayım. Aa, tavuklar buradan kaçar. Neyse zaten kolay getirilir. Tamam, tek domuz bir tane var. Bir tane domuz var. Tamam, gel sen de. Domuzcuk gel. Gel domuzcuk. Gel gel.
Tamam. Bunlar şimdilik burada kalsın. Ya, tohumlar büyümedi. Bir şey olmadı. Daha şu anlık daha da hedefim yok yani, bilmiyorum. Daha şimdi ne yapabilirim bilmiyorum yani. Ha, domuzlar falan, tavuklar kaçabiliyor. O sıkıntı. Ne ya? Çok fena sıkıştım buna ya. O tavuk geldi. Gel. Gelsin tavuklar. Tamam. Sen çekil domuzcuk. Tamam, böyle devam. Tam çok iyi. Aa, bir tanesi ölmüş. Ben de acıkmışım zaten. Bari. Tamam. Böyle bunları da koyalım. Şunu da koy. Bunu da koy. Da koy. Tamam. Ben neyle kırıyorum ya? O tamam. O iki tane hem de. Tamam, çok iyi. O tam taş geldi. Taş geldi zaten. O iyi. Şunları da kıralım. Şu ağaçları da kırmamız gerek. Şu yanları kaplayıp da sonra çimenle kaplayıp şurayı, yani bu farmı büyüteceğim yani. Öyle düşünüyorum. Öyle yapmayı düşünüyorum. Havuç falan ekerim yani. En kötü havuç dikerim yani. Sonunda da taş toplamayı becerdik ya.
Hemen eşyaları da craftlayalım. Oo, tamam, kömür de geldi. Güzel. Şu anlık bu kadar taş yeter. Şimdi gidip biraz çubuk yapalım şöyle. Tamam. Şöyle kazma. Sonra balta. Kürek. Çapaya gerek yok. Bunlar da en iyisi buna koyayım. Şöyle envanteri de düzenleyeyim. Tamam. Güzel. Şimdi artık daha da geliştik. Çok iyi. Tamam. Bence hem kazma da yapmış oluyoruz. Şimdi tamam. Tamam. Burada dursun. Tamam, demir de topladık. Artık bence yeter bu kadar. Bayağı bir topladık. Hem zaten hem bir şey yaptık. Ama bunlar geçmiyor. Bunlar hiç geçmiyor. Akıllılar. Buna ne olmuş böyle ya? Donmuş. Tamam. Bugün de arkadaşlar bu kadar, toplam part 3'ten bu kadar şey elde ettik. İnşallah bu videoyu beğenmişsinizdir ve abone olmuşsunuzdur. Görüşürüz. Bye.